Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte YouTube Gmail hesap değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Kanalınızı aynı Google hesabı ile ilişkilendirilmiş başka bir marka hesabına taşıma. YouTube'da oturum açın. Ekranınızın üst kısmından profil resminize tıklayın. Gerekirse taşınmak istediğiniz kanala Google hesabına geçiş yapabilirsiniz. Bu şekilde YouTube Gmail hesap değiştirme işlemini bu adımları takip ederek kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.